Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde Miss Turkey iki bin on sekiz güzeli Şevval Şahin'in C N N Türk'ün sorgu sual programına katıldığı ve orada verdiği cevaplar gündem oldu. Genç manken İstiklal Marşı'nı kim yazdı, Atatürk'ün herhangi bir sözünü biliyor musunuz sözleri, Türkiye'de kaç coğrafi bölge var sorularına sinirlenip yayını terk etti. Sakinleşip geri gelen Şahin'in Fahrettin Koca'yı Sağlık Bakanı tanıyor musunuz sorusuna ise pas diyerek yanıtlamaması şaşırttı. Sanatçı Haluk Levent de ise şöyle bir açıklama yaptı konuyla alakalı. İstiklal Marşı'nı yazanı bilmek, coğrafi bölgeleri bilmek insanı kültürlü yapmıyor. Tabii ki öğrenmeli, bilmeli ama bunu yeterli gören anlayış sığ bir anlayış. İnsan yaşadığı toplumun birçok sorununu algılayabilmeli, yaşadığı çevreyi de. Haluk Levent, kültürlü olmanın şartlarını, İstiklal Marşı'nı kim yazdı, ülkenin kaç coğrafi bölgesi var sorularıyla değil, Salda Gölü, Rabia Naz'a ne oldu, hayvan yasası kaç yıldır bekleniyor, kadın cinayetlerinden iyi hal indirimi var mı sorularıyla ölçmek daha doğru gibi geliyor bana dedi. Konuyla alakalı sosyal medyada gündem olmaya devam ediyor. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.